Ve Sultangazi'ye gidelim efendim. Bir Ramazan kresini gerçekleştirelim. Çünkü dünya Müslümanlarıyla Trabzonlular aynı sofrada buluşuyorlarmış. Nasıl? Hemen Mesut Çiftçi'ye soralım ve de öğrenelim. Eğer Mesut da hazırsa ve yanımıza gelebilecek durumdaysa. Evet Mesut, lütfen paylaş bizimle orada olanları.
Sultangazi'de bulunduğumuz alanda her gün yüzlerce kişiye yemek veriliyor. Aynı anda iftar veriliyor. Bu alanda toplam bin beş yüz kişiye her akşam iftar veriliyor. Tufan Güzelgün bakın size şimdi gösterecek. Sofra kuruldu, hazırlıklar tamamlandı. bin beş yüz kişi birden buradan yerini aldı ve biraz sonra artık iftarlarını açacaklar. Bu sofranın hazırlığı tabii oldukça uzun sürüyor. Çünkü bin beş yüz kişiye yemek hazırlamak, iftarlık hazırlamak oldukça zor. O yüzden bir gün öncesinden yirmi aşçı birden çalışmalarına başladılar ve tamamladılar. Bugünkü iftarda on beş ülkeden gelen Müslüman öğrenciler var ama aynı zamanda tabii Trabzonlular bu akşam ağırlıklı olarak burada olacaklar. Trabzon Dernekler Federasyonu üyeleri burada. Trabzon'dan gelen misafirler var. İstanbul'da yaşayan Trabzonlular var ve onlar da şu anda bu sofraya oturmuş durumdalar. Bu sofranın ev sahibi ise tabii Sultangazi Belediye Başkanı Cahit Altuna efendim. Merhabalar. Ee, sofranız yine kalabalık, yine bereketli.
Merhaba.
Trabzonluları ağırlıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Ee, buradan ne mesaj vermek istersiniz bugün için?
Evet, Ramazan rahmet ve bereket ayı. Kutlu bir misafir. Her sene büyük nimetlerle geliyor. İşte gördüğünüz gibi bu senede on beş İslam ülkesi misafirimiz olduğu gibi otuz akşam otuz tane büyük dernek de bizimle beraber oluyor. Onların İstanbul'daki federasyon bazında üyeleri buraya davet ediliyor ve bütün üyelerle beraber burada birlikte iftar etmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Trabzon tabii kozmopolit bir şehir.
Trabzon
Bu iftar sofraları kaynaşmak anlamında da zannediyorum çok önemli.
ama her zaman birliktelikleri dört dörtlük oluyor. Mesela davete icabet ediyorlar. Ben kaç defa olduğunu iştirak ediyorum. Tamamı burada. Bu akşam bakanımız da Süleyman Soylu da bizimle beraber olacak. Birazdan alana girecek. O da yalnız bırakmıyor hemşerilerini. Biz de üç gündür Balkanlardaydık. Fevkalade güzel, misafirperver karşıladılar bizi. İnanın Yabulçişta denilen bir köye gittik. Orada bugüne kadar Osmanlı'dan sonra ilk defa böyle bir organizasyon oluyor. dört bin beş yüz nüfusu var. Burada da dernekleri olduğunu biliyorum. Daha sonra Kosova'ya geçince minibüste sekiz saatlik yoldan bizi takip ettiler ve oraya tekrar geldiler. Ve bu kadar mutlu oluyorlar, bizimle gurur duyuyorlar. TİKA orada inanılmaz eserleri onarmış, fevkalade güzel işler yapmış ülkemiz. Bizler gurur duyduk. Yani büyük devlet olmanın gereği budur dedik. İşte biz de bu akşam bir taraftan tutalım Sultangazi Belediyesi olarak on beş ülkeyi misafir ediyoruz. Onların yöresel yemeklerini yiyoruz.
Ve Trabzonluları misafir ediyorsunuz.
Tabii Trabzonlular işte her akşam bir derneğimiz de bizimle beraber oluyor. Trabzonlular bu akşam inanıyorum standlarda da ve sahnede de performanslarını Ramazan'ın iklimine uygun değerlendirecekler. Ben kendilerine bu katılımdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Biz de konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz efendim.
Yoğun bir ilgi var. Sağ olun.
Trabzonlular burada demiştik. Tabii Trabzon kökenli Çalışma Bakanı Süleyman Soylu da bugün bu iftar sofrasına oturacak.
Aynı zamanda Trabzonspor Kulübü Başkanı Muharrem Usta burada olacak ve menüden hemen bahsedelim. Trabzonluların hiç de yabancısı olmadığı bir menü bu akşam için hazırlandı. Mısır çorbasıyla iftarlık, iftarlar açılacak. Ardından karalahana sarması, haşıl ve sütlaç olacak. Ve bu akşam özel olarak bir de mısır ekmeği hazırlandı. Ve bu şekilde biraz sonra Sultangazi'de bin beş yüz kişi birden hep beraber iftarlarını açacaklar Salih.